Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar, bu videoya bana zaten başlığı okuyanlar gelmiştir videoya. Dırırın, dırırın, dırın, dırırın, dırırın. Bana Surge çıktı arkadaşlar. Ekran fotomda Surge yapayım şuradan. Bana şu an çıkmayan sadece Lou kaldı. Lou da çıkarsa bütün kromatiklerimi bitiriyorum. Aynen. Bir, bildiğiniz gibi bir sürü şeyler geldi. Onlar da oynayacağız. Ee, ve bana şuradan çıktı bu arada. Mega. Arkadaşlar karakter çıkan taktiğini söylüyorum. Buraya adam yazacaksınız arkadaşlar. Koda. Ee, sonra buraya gelip e, Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim çekiyorsunuz ve kutuyu da annenize ya da babanıza açtırıyorsunuz. Kesin karakter çıkıyor diyebilirim. Annenize ya da babanıza açtırıyorsanız o şans gerektiriyor ama adam yazınca kesinlikle karakter çıktı bana. Şu an Surge çıktı. İşte Surge'e bugün maçlar yapacağız. Bu arada hediye talanı geldi. Arkadaşlar bunu ben ilk defa oynadığımda çok noobça bir şey yapmıştım. Bakın. Rakip e, bizim takımlardan adam buraya kadar getirmiş. Ben gittim adamların üstüne geri attım onu. Surge bayağı iyi bir karakter. Buna çok iyi bug'lar falan böyle çok güzel hareketler yapılıyor. Allah. Bilmeyenler için hediye talanını anlatayım. Bir tane böyle şey var. Ee, hediye var. O hediyeyi kendi üstünüze götürmeye çalışıyorsunuz. Ben şu anda karşı takımın hediyesini benim üstüme götürmeye çalışıyorum. Karşı takımda da bizim hediyemizi üstüne götürmeye çalışıyor. Zaten bir tane üstüne götürünce yazıyor zaten orada. Şurada mavi yere koyarsanız arkadaşlar oluyor. Bir de adınıza bot bir yapmayı unutmayın. Bot bir yapınca yüzde yüz bir Colette ya da bir Surge ve Gale çıkabiliyor. Ama bütün karakterler bot bir yapınca çıktı. Onda bana bir tane arkadaşım söylemişti. Efe işte adını bot bir yap. Çok iyi karakterler çıkabilir dedi. Ben de dedim ilk önce inanmadım bot bir ne falan filan dedim. Sonra dedim ki bir yapayım dedim. Yani onu yaptıktan sonra bir gün sonra bana şey çıktı. Colette. Nereye götürüyorsun hediyemi? Hediyemizi götürüyorlar arkadaşlar. Hediye gidiyor. Hayır. Hayır. Hediye gidiyor. Gitti. Ben bir seviye atlattım kendime. Ver ver hediye bana ver. Hediye ver. Hop. İşte bu. Bum be bum bum. Biraz burnumu çekiyorum o yüzden. Ses yapmazsanız sevinirim. Şu abi şu sekiz biti öldüremiyorsak yani biz oyunu bırakalım.
Hayır, hayır bak, hayır. Hayır. Gördüğünüz gibi yenildik. Ben tek hesaplaşma atacağım. Bu arada Erdem de ben de dün karakter çıkarmıştı. Ben de bugün çıkardım Surge'ü. Surge'ü Erdem nasıl altı seviye yapmış ben de onu anlamıyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar dükkanda Noel Baba Mike geldi mesela. Elf Penny, kırmızı burunlu Nita bak. Bunu yetmiş dokuz taşınız varsa alın. Ya da yüz taşınız varsa da gidin bunu alın. Bunu almayın. Yani eğer çok seviyorsanız alın tabii ki de, yani ben bunu öneririm. Korsan. Korsan kol. Bunlar da her bir taş düştü hepsi. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bir tane mega kutu açarız diye düşünüyorum. Bir tane karakteri on dört rütbe yapmam lazım ama. Şu olabilir bak. Biraz Surge ile oynamadık ama olsun çünkü yirmi rütbe yapınca bir tane daha mega açacağım. Ve mega'dan karakter çıkma oranı çok düşük ama yine de yani bir şansımı deneyeceğim. Belki altı yazar. Yani arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeceğim. Mu- muhtemelen herkes bana gülecek ama bir insan dokuz bin kupaya gelip Daryl'ı olmaz mı ya? Yani bilet yedi yüz yüz kupada falan Daryl çıkarıyor. İmreniyorum, yemin ediyorum. Yani bunlar nasıl şey çıkarıyordu, ben çıkaramıyorum. Ricochet gel buraya Ricochet. Şunu şuradan alalım diyeceğim. Hop. Arkadaşlar şeyin hatırına da bir on like atmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Ve videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız da bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Colette noob herhalde ya. Yani böyle noobluk görmedim. Abicim bak git. Öldürürüm. Beni bir kişi izliyor. Kim izliyor acaba? Hop baba cumburlop. Dokuzluk yapmış. Kim o? Max, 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 Max. Surge'nin birinci seviyesi çok kolay oluyor ama bayağı bir seviye attınca yani son seviyeye gelince çok iyi oluyor. Ha ben dokuzlukluyu alıyordum ama alamadım son anda. Abicim gel beni göster kendini.
Benden dört yük fazla olabilirsin ama ben seni yine de alırım. Hop selamünaleyküm. Şimdi on kupamızı buradan aldık güzel bir şekilde. Ben arkadaşlar videoyu az sonra durduracağım. Mega kutuyu açıp gelirim. Hatta ben videoyu durduruyorum. Mega kutuyu açıp geleceğim. Size göstereceğim. Siz bunu bir iki saniye gibi göreceksiniz ama ben bayağı bir çalışacağım. Neyse. Arkadaşlar çok da kolay oldu. İki maç attım. iki yüz geliyor şimdi. Ee, yine besmelemizi çekip koda adam yazdık. Ben bir daha yazıyoruz tabii ki de. İlk önce bir Landi yazın, sonra adam yazın arkadaşlar. Landi sonra adam. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açtı kutuyu. Altı yazdı. Karakter geliyor, ne geliyor? Daryl ya, Daryl. Ama sonunda çıktı arkadaşlar. Yani bakın görün. sekiz bin sekiz yüz kupayım, sonunda Daryl çıkabil-, çıkarabildik. Ve otuz tane savaşçım oldu. Aynen otuz tane savaşçım oldu. Çok iyi. Ee, artık öbür hesaba geçmek zorunda kalmayacağım. Bir tane Pam çıkmadı bana şu anda. Surge'ü alalım. Bir de Pam çıkmadı. Diğerlerini gizemliler zaten. Lou sadece çıkmadı. Brawl ile açıldı bir veya kutulardan çıkar. Ben kırkıncı seviyeye geldiğim için. Sevindim diyeyim arkadaşlar size. O ben artık o on dört bin hesabımdan kasmayacağım. Bunu dokuz bin kupa yapıp YouTuber'ın kulübüne getireceğim. Çok hızlı bir şekilde. Sonra orada bütün her şeyi yapacağım. Çok güzel olacak bence. Çünkü orada da otuz karakterim var. Burada da otuz tane karakterim var. Önce iyi diyeyim size. Neyse bir maç daha atalım. Sonra videoyu kapatalım. Video sekiz dakika olmuş zaten. Şimdi sağ sol dolu. Ah, bu benim üstüme geliyor. Bakın taktiğe gel. Öldü. Ölsene lan. Ya bak. Ultiyi olacaktı beni az daha. İşte son seviye yaptık. Adamlara tek atmaya hazırız.
Surge'ün bütün özelliklerini seviyorum aslında. İki tane, bir tane savaşçı kaldı. O da neredeymiş? Burada. üç bin kupaya karşı Surge. Tabii ki de ben aldım. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. otuz tane savaşçımız oldu. Daryl'ımız çıktı sonunda. Neyse. altı yazınca belki de destans ya da efsanevi çıkacak diye zannetmiştim ama Daryl unutmuşum. Neyse şuradan son bir şeylerimizi alalım. otuz verelim şöyle. Kaç oldu? yüz doksan altı. Tamam. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.